Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Bakalım bugün gündemimizde neler var? Tabii ki altın başta, çünkü e, küreselde de en fazla konuşulan konulardan biri. Goldman Sachs'ta, e, Goldman Sachs'ta yıl sonu altın tahminini güncelledi. E, yıl sonu altın tahminini değiştirdi. Ons başına üç bin yüz dolara çıkardı. Peki bu rakam e, gerçekten yılın sonuna doğru mu göreceğiz, yoksa bu rakamı ve daha fazlasını e, yılın sonuna gelmeden e, görebilecek miyiz? Onu da merak ediyoruz. Diğer taraftan e, konut fiyatları açıklandı. Konut fiyatlarında on altı ayın en hızlı yükselişi var konut fiyat endeksinde. E, tabii diğer taraftan da e, Bakan Kurum bir açıklama yaptı. Dar gelirliye e, konut müjdesi niteliğinde. Peki bunun için ne kadar dolu? Gerçekten bir müjde olacak mı e, dar gelirliye? Diğer taraftan Mehmet Şimşek yatırımcı turlarına devam ediyor ama içeride de e, şirketlere kayyum atanmasıyla ilgili farklı gelişmeler var. Bunlar yaşanırken dışarıdaki yatırımcı gerçekten güvenip de Türkiye'ye gelir mi, yoksa e, Mehmet Şimşek yine böyle bir dünya turu yapıp geri mi gelecek, yatırımcı bulamadan hepsini değerlendireceğiz. E, Murat Bey ile karşımızda başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Evet, altınla başlayalım Murat Bey. E, altın yükselmeye devam ediyor. İşte küresel belli zaten. Yapılan her şey, e, özellikle Trump'ın yaptığı her şey herhalde altınla yarıyor. E, Goldman Sachs da tahminini değiştirdi. Yıl sonu için üç bin yüz dolar diyor ons başına. Ne dersiniz? Bu rakam gerçekten yıl sonu göreceğimiz bir rakam mı?
Yani e, altının hızla yükseleceğini söylemiştik. Bunun tabii Trump'ın yaptıkları ve yapmadıklarıyla da ilgisi var ama e, büyük merkez bankaları dolardan uzaklaşıp da altın saklamaya yöneldiği andan itibaren zaten bu kaçınılmaz bir şey. Şimdi Trump'ın elinde dolar güvenilir bir para birimi olmaktan çıkıyor. Çünkü Trump ne yapacağı öngörülemeyen bir politik aktör. E, yaptıklarının da nasıl sonuçlar doğurabileceğini kimse bilmiyor ve herkes korkuyor. Yani işte Amerika'da enflasyon yeniden yükselecek mi? Ticaret savaşları dünya ticaretinin küçülmesine yol açacak mı? Şimdi dünya ticareti küçülürse e, bunun yaratacağı enflasyonist etkiler ne olur? Bunun gibi bir sürü şey var. O zaman merkez bankaları ne yapıyorlar ve büyük yatırımcılar <clears throat> dolardan çıkıp altına dönüyorlar. Rezervlerini altın olarak tutmaya çalışıyorlar. E, bu da doğal olarak altına talebi yükseltiyor.
E, onların böyle yapacağını tahmin eden bireysel yatırımcılar, özel yatırımcılar, onlar da altına yöneliyor. En azından yatırımların bir kısmını, nakit olması gereken kısmını altında tutuyor ve para kazanıyorlar. Hatırlarsan son bir iki yılda yaptığımız yayınların hepsinde altının böyle bir performans göstereceğini söylemiştik.
Evet.
Ee, söylediğimiz oluyor. Tabii burada seviyeyi tam öngörmek mümkün değil çünkü e, aktörlerin ne yapacağını bilmiyoruz. Onları sadece ön, tahmin ediyoruz. Şöyle yapabilir, böyle yapabilir diyoruz. Ama e, eğer nakit servetiniz altındaysa erimez. Bildiğimiz şey bu.
Evet. Elon Musk'ta e, değerli metallerin depolandığı Fort Knox var. Onun altın rezervlerinin denetleneceklerinin sinyalini verdi. X'te böyle bir paylaşımda bulundu.
Yani düşüne, düşünebiliyor musun?
Bakalım o taraftan da.
Yani Elon Musk Fort Knox'taki altın rezervi yerinde duruyor mu, durmuyor mu diye bir şüpheye sahip.
Evet.
Yani bu bile Amerikan devleti ve Amerikan hazinesinin doların itibar kaybetmesine, yani böyle bir soru bile, yani denetleyeceksen bunu gizli kapaklı yaparsın eğer bir yolsuzluk falan varsa bakarsın ama bunu kamuoyu önünde tartışmak bence Amerikan ekonomisine büyük zarar veriyor. Ve herkes de, yani düşünebiliyor musun şimdi Fort Knox'taki şeyin e, altın miktarı eksik çıktı.
Evet.
Dünyada olacak ekonomik dalgalanmayı.
Evet. Evet, uzun bir süredir de bu tartışılıyor zaten. Hani o altınlar gerçekten var mı yoksa düşünülenin altında mı diye. Bakalım e, Elon Musk denetlesin neler çıkacak altından. Peki, e, biraz da konut fiyat endeksini konuşalım o zaman. iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında bir önceki aya göre yüzde dört nokta yedi oranında e, artmış gibi görünüyor. E, nominal olarak e, otuz bir nokta dokuz oranında artmış ama reel olarak da yedi nokta iki oranında azalmış görülüyor. Şimdi tabii ki soru şu, yani bir konut alma zamanı mıdır?
Yani tabii bir yatırım tavsiyesi değil. Alacağınız konutun fiyatına, yerine ve işte değerine bağlı olarak değişir bu soru. Ama şu anda konutlar çok ucuz. Yani gerçek enflasyon bak. Bu değerlemeleri TÜİK enflasyonuyla yapıyorlar. Siz onu bir de gerçek enflasyonla düşünün. Şu anda konut fiyatları çok ucuz. Daha doğrusu gayrimenkul fiyatları çok ucuz. Ee, e, faizlerin de sonuna geliniyor diye düşünüyor herkes. Millet faizden çıkıp e, nakdini altın ve dövizde e, nakdine ihtiyacın fazlasını da gayrimenkulde tutacaktır. Yani şu anda dip seviyelerine yakın olduğunu düşünüyorum ben e, bu fiyatların. Yani aldın aldın, alamazsan bir daha bu fiyata bulamazsın diye öngörüyorum.
Ha, ekonomi böyleyken biraz daha gevşeme olmaz o zaman konut fiyatlarında diyorsun.
Tabii tabii. Hayır, zaten gevşeme olmaz, yani fiyat geriye gitmez. Ama enflasyon oranında artmadığı için e, nominal olarak artsa bile reel olarak değer kaybeder. E, bu da şu anda bana hala dibe ve dip seviyede veya dibe çok yakın olduğumuzu gösteriyor.
Peki bir de e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı e, Murat Kurum'un bir açıklaması var. Konut müjdesi verdi diye yapıldı haberler. E, emlak konut aracılığıyla dar gelirliler için, dar gelirli vatandaşlar için konut kampanyası başlatacaklarını duyurdu. Kampanyanın uygun vade oranlarıyla düşük peşinat ya da peşinatsız sunulacağını açıkladı. İşte önümüzdeki hafta e, emlak konut, e, yani bu hafta içinde e, bütün her şeyi duyuracak dedi. Gerçi daha önce de konuştuk Murat Bey, ilk yuvam vardı, işte çeşitli projeler vardı, hep böyle müjde niteliğinde verildi. Ne dersiniz, bu sefer dar gelirli vatandaş gerçekten bu projeyle ev sahibi olabilir mi?
Ya dar gelirli vatandaş bırak ev sahibi olmayı, kirasını ödeyemiyor. Çocuğuna ekmek alamıyor. Dolayısıyla nereden birikim yapacak da e, bir ev alacak yani. Aynı anda hem kira ödemek hem ev taksit ödemek mümkün değil. Yani e, işte yirmi iki bin küsur lira asgari ücreti olan veya buna yakın bir ücreti olan insan yirmi bin lira kira ödüyorsa <clears throat> nasıl ev sahibi olacak? E, Türkiye'de ücret gelirleriyle konut almak neredeyse hayaldir. Çünkü yüksek enflasyon ve yüksek faizler yüzünden mortgage benzeri, yani kira öder gibi e, bir bedel ödemek, ev sahibi olmak hayaldir. Çünkü ilk paraları, yani ilk peşinatı veya ilk ödemeleri maaşınızla gerçekleştirmeniz mümkün değildir. Ancak bir tasarrufunuz olacak. O tasarruf da eğer aileden gelen bir şey yoksa çalışarak elde birikmiyor. Kimse biriktiremiyor.
Evet.
Ee, geçtiğimiz seçimlerde hatırlarsanız durmadan Murat Kurum'un yakasına yapışıp şuradaki evim ne oldu, buradaki evim ne oldu diye soranlar vardı. Ee, Dolayısıyla yani öyle müjdeleri, müjde vermek kolay da müjdeyi gerçekleştirmek zor Ebru.
Sabit yani. O da çok sağlıklı. Evet. Ee, biraz da galiba sektörü hareketlendirmek için de yapılan bir kampanya ama ne kadar başarılı olacak göreceğiz. Umarım e, o ilk yuvamdaki gibi olmaz.
Göreceğiz.
Çünkü orada da ciddi mağduriyetler yaşandı. Sizin de dediğiniz gibi.
Tabii. Yani orada da mesela e, memur maaş zammına endeksli bir takım şeyler yaptılar. O zaman aman çok tehlikeli demiştim ben. Sonra o işlere girenler hem ev alamadılar hem de ödemeleri e, aşırı yükseldi ve başları ciddi belaya girdi.
Evet. Evet. Peki gelelim o zaman biraz da Mehmet Şimşek'e. İşte içeride yapılan tartışmalar belli. Bu TÜSİAD'la e, aradaki gerginliklerden sonra işte tekrar açıklamalar yapıldı. Şirketlere kayyum atamasının kolaylaştırılacağı haberleri. E bir taraftan da Mehmet Şimşek işte Londra'daydı. Ondan sonra yine e, Arap ülkelerine gitti. Yani sürekli bir yatırımcı arayışında ve telaşında Mehmet Şimşek ama yani buradaki içeridekiler kaçarken bu tür gelişmelerden gerçekten Mehmet Şimşek'in dışarıdan yatırımcı bulabilme şansı her geçen gün azalmıyor mu?
Ya bulamıyor zaten. Ee, Mehmet Şimşek'e gerçekten acıyorum. Yani adam kendini paralıyor. Ama o dışarıda bir şeyler yapmaya çalışırken Türkiye'de Türkiye'nin imajını yok edecek işler yapılıyor. Yani işte mesela şirketlere, S T K'lara, belediyelere bilmem D D K eliyle çok kolayca kayyum atanacağı, mahkeme kararı olmadan bunlara el koyulabileceği e, dedikodusu bile insanların tüylerini diken diken eden haberler. İşte TÜSİAD'ın açıklamalarını okuduk. Türkiye'de e, Türkiye'nin en büyük, hatta Avrupa'nın en büyük şehri İstanbul'un belediye başkanına yapılanları okuyoruz. Yani açılan davalar bilmem neler falan, bunları sadece biz okumuyoruz. Bütün dünya okuyor. Türkiye'yi fokusunu alıp da hani yatırım yapmayı düşünenler daha çok okuyor. E bunlar böyle olurken kim Mehmet Şimşek'e inanır da getirir, Türkiye'ye para yatırır, Türkiye'de iş yapmaya kalkar, Türkiye'de servet biriktirmeye kalkar. E, kimse yapmaz, yapmıyor da zaten. Yapmayacağını ben söylemiştim. O zaman belki bizim izleyicilerimiz arasında bir miktar umudu olanlar varsa ya hocalar biraz abartıyor demiştir. Ama bugün olmadığını görüyoruz, olmayacağını da görüyoruz. Yani bir seçim olup bugünkü sistem değişmeden bu işlerin hiçbiri olmaz.
Evet. Diyelim o zaman bugünü de böyle noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.